Yusuf kaptırmadı. Uzaklardan harika bir vuruş. Kaleci de aynı güzellikte kornere çeliyor. Hakemin işareti geldi. Kaleye doğru harika bir vuruş. Kaleci de aynı güzellikte kurtarıyor. Emre'den şık çalım. Verdi pasını. Mahmut içeriye doldurdu. Emre yetişti. Vurdu. Çizgi üzerinde çıkarttılar ama gol. bir sıfır öne geçiyor Rhino takımı. Emirhan golün ismi. Emirhan dönen bu topu tamamladı. Takımını bir sıfır öne geçiriyor. Tabelayı değiştiren isim oldu. Dönerek vurdu voleyi içeriye, bomboş Gökhan. Topu ağlara gönderiyor bir bir. Kuşçağız Spor takımı Gökhan'la beraberlik golünü buldu. Genç takım hemen bu gole karşılık veriyor iki dakika sonra. Deniz kaptırdı. Harika bir gol Emre şimdi. Golü atan isim. Golcü sahnede. Takımını iki bir öne geçiren bu vuruşu Emre yapıyor sevgili futbol severler. Rhino iki, Kuşçağız Spor bir. Harika bir paslaşma, mükemmel bir gol vuruşu Emre yine sahnede. Golcü takımının üçüncü, kendisinin ikinci golünü atıyor bu akşam. Rhino takımı üç bir önde, Emre'nin golüyle işte görüntüye gelen isim Emre. Mahmut şimdi derinlemesine harika pas. Emre, Emre kaleciye geçemedi. Kaleciden inanılmaz bir kurtarış. Harika pas Gökhan kaleci. Mükemmel pas. Kaleci golü izin ver.
Mahmut kaleci son anda kornere çeldi. Mahmut şimdi baktı arkadaşlarına, yerden pas. Bir vuruş yine kaleci, yine kaleci.
Oğlum pas at pas.
Sol taraftan geldi Mahmut. Nereye?
Hadi abi sen de çık içeri.
Şimdi içeriye orta yeni girdi oyuna, dışarıya gönderdi genç oyuncu. Emirhan çok güzel pas. Yusuf girdi orada araya. Kademeye giren isim Kaptan Yusuf. Mahmut içeriye doldurdu. Herkesi açtı. Top ağlarda gol Mahmut. Enteresan bir gole imza attı Mahmut. Takımını beş iki öne geçiriyor. İşte gol sevincini böyle yaşıyor Mahmut.
Hadi evet.
Berkay yükleniyor. Kuşçağız Spor Berkay kaptırdılar.
Mete abi. Mete abi. Abi. Abi.
Arda yanında Emre var. Arda bırakmadı hala topu. Arda üst üste çalımlar. Arda.
Kaçırdı kaçırdı ha.
Top kaybı Enes. Enes yapılan bu müdahale faul. Enes başladı hemen oyuna. Gökhan. Halit de oynadı. Ha, düzeltiyorum Ramazan. Mükemmel bir çalım. Pasını vermek istedi. Hayır. Yine savunma. Yusuf'a orada yapılan müdahale faul, istemeden de olsa. Berkay hemen başladı oyuna Ramazan. Enes yerden pası, savunma girdi orada araya.
Buradayım burada.
Karşılaşmanın son düdüğü geldi. Rhino takımı beş ikilik sonuçla galip ayrılıyor. Her iki takıma da teşekkür ediyoruz. Bir sonraki karşılaşmada görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.